Güzel. Yanaklarının titremesi gerekiyor. Ama birinci egzersizim şu. Aynen bu şekilde. Çok güzel. Bunu eline alabilirsin. Rahat ol. Evet. Aynen o şekilde. Çok güzel oturdun.
Bir şey yok burada da. Sen de teyzeciğim. Hadi bakalım. Her şey inşallah güzel olur. Teyze nasılsın, iyi misin? Bugün daha iyi hissediyor musun?
O uygulama yaparsan iyi olur inşallah. O ses şey var ya.
Tabii tabii, terapi alacak inşallah.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Doktor Bey'e teşekkür ediyorum.
Hastamız ses teli felciyle bize geldi. Tek taraflı ses teli çalışmadığı için özellikle sıvı gıdaları yerken nefes borusuna kaçma problemi yaşıyordu. Ayrıca ses telleri tam kapanmadığı için de ses oluşturmakta güçlük çekiyordu. Söylediği şeyleri duyurmakta güçlük çekiyordu. Biz de yan tarafa açılmış ve orta hatta artık gelmeyen ses telini dolgu maddesiyle doldurarak ses tellerinin yeniden kapanmasını sağladık. Bu işlem sonrasında teyze sıvı gıdaları daha rahat yiyip içebilecek. Ayrıca sesinde de bir miktar daha erken dönemde bile iyileşme kaydettik. Sonrasında da hastanemiz dil konuşma terapisti bölümünden Hadra Hanım terapilerine devam edecek. Sesini daha anlaşılır bir hale getirmek için. Tabii hastanın ameliyattan hemen sonra sesinde böyle bariz bir değişiklik görmek de bizi mutlu etti. Bu işlem aslında ofis prosedürü olarak poliklinik şartlarında da gerçekleştirilebilen, lokal anestezi altında gerçekleştirilebilen bir işlem. Ancak bizim hastamız biraz yaşça ileri yaşlı bir hasta ve yandaş hastalıkları olan bir hastaydı. Öncelikle anestezi vermeden planladık işlemi ancak poliklinikte değil ameliyathane şartlarında planladık. Enjeksiyon laringoplasti dediğimiz ses teli dolgusu işlemi de Siirt'te ilk kez yapılan bir işlem. Bugün taburcu edeceğiz hastayı. Daha bu dolgu materyali ses teli içerisinde entegre olacak. Bir miktar su tutacak. Zaman geçtikten sonra bir miktar hacmi küçülerek tam oraya entegrasyon gösterecek. Sesinin biraz, biraz daha iyi olacağını tahmin ediyoruz bu halinden.
Hastamızda ses kalitesinde ve ses süresinde kayda değer bir ilerleme kaydettik. Tabii ki önünde uzun bir iyileşme dönemi var. Terapi, ses terapisi dönemi olacak. Ancak şimdi bile sesinde kayda değer bir iyilik ve aynı zamanda yeme içmesinde de kayda değer bir ilerleme kaydettiğimiz için biz de son derece memnunuz.
Hocam son olarak hastamız neden ses teli ameliyatı oldu ve bu noktada vatandaşlara nasıl bir uyarıda bulunursunuz?
Vatandaşlara uyarıyla alakalı bir şey değil. Daha önce geçirilmiş birçok cerrahide boyuna yönelik veya göğüse yönelik birçok ameliyatta ses telinin etkilenmesi söz konusu olabiliyor. Bu tanımlanmış bir şey. Bu netice itibariyle hastanın daha öncelikli ameliyatından sonra eğer böyle bir durum gerçekleşirse kullandığımız yöntem gibi yöntemler kullanılarak hastanın ses kalitesinde tekrardan iyileşme sağlayabiliyoruz.
Yani bu ameliyatlardan sonra gerçek.
Teyze, daha önce ameliyattan önce 1'den 5'e kadar saymanı istemiştik ya. Yine 1'den 5'e kadar sayıp uzun bir A diyebilir misin bize? Tamam, başlayalım bakalım.
Say teyze yüksek sesle.
1, 2, 3, 4, 5.
Uzun bir A de bakalım. Nefes al. A de bakalım.
Aa, aa.
Boy boy aman aman aman.